Litvanya'da Ukrayna için başlatılan T B iki SİHA bağış kampanyasında üç günde üç milyon euro toplandı. Ukrayna'da adına şarkılar yazılan Türk SİHA'ları Rusya'ya karşı en güvenilir ve etkili askeri sistem. Reuters haberi, kampanyayı başlatan Litvanya televizyonu Laisvers T V'ye dayandırdı. Kampanyaya yüz euro bağışta bulunan otuz iki yaşındaki Agne Belickaite
Bu savaş başlamadan önce hiçbirimiz silah almayı aklımızdan geçirmiyorduk. Ama şimdi bu normal bir şey haline geldi. Dünyanın daha iyi bir yer olması için bunu yapmalıyız.
dedi. Belickaite Rusya'nın eski bir Sovyetler Birliği ülkesi olan Litvanya'ya saldırmasından da korktuğunu ekledi. Türkiye'den silahlı insansız hava aracı, SİHA, satın alım sürecini Litvanya Savunma Bakanlığı yürütüyor ve iki ülke arasındaki satın alım anlaşmasının gelecek hafta imzalanması bekleniyor. Ukrayna son yıllarda Türkiye'den yirmiden fazla Bayraktar T B iki SİHA satın almıştı. Son olarak yirmi yedi Ocak'ta on altı tane daha sipariş vermiş, bu siparişler Mart ayı başında Ukrayna'ya teslim edilmişti. Bayraktar T B iki'nin fiyatı beş milyon euro. Ukrayna'nın Litvanya Büyükelçisi Besta Petro, ilk kez siviller Bayraktar gibi bir şey almak için bağış kampanyası düzenliyor. Bu benzersiz bir kampanya dedi. Doğu Avrupa'daki NATO üyesi ülkelerin şu ana kadar Ukrayna'ya destek için gönderdiği silahların çoğu eski Sovyet yapımı silahlar. Litvanya'nın nüfusu yaklaşık iki milyon altı yüz elli bin.